Yunus Koç'un sabah klasiği kabaklı 4 yumurtası. 4 tane bunu yiyor bu arada. 2 sarılı, 4 yumurta. Sonraki öğünü tart. O da bir 4 yumurtayla yapılıyor. Ama önce bununla başlıyor. Şekerle güne başlamıyoruz. Yaklaşık 40-50 gram kadar kabak ve üzerine 4 yumurta. Bunu bazen rendeliyoruz, bazen böyle pişiriyoruz. Değişiyor tamamen. Bizim yumurtamız için soğanlı olacak. Yunus da çok seviyor ama ona yok. Çünkü soğan, sarımsak bunlar gereksiz su tutar. O yüzden ona yok. Yarıştan sonra karın sana ne yumurtalar, ne pastalar, ne börekler, ne çörekler, neler neler yapacak karın sana.
Şu an sadece başarıya açım.
Bırak şu işleri şimdi, bol mantarlı, soğanlı, kaşarlı bir pizza. Yarış sonrası ne gider?
Çok iyi gider ama sana şu kadar söyleyebilirim aşkım. Bir yıldır yarışamadığım için o podyum arkasını, o boya kokusunu düşününce bile zevk alıyorum ya. İnanılmaz bir moddayım şu an. Sadece yarışmak istiyorum, sadece. Bak kondisyon %100 değil, %150, %200 falan geleceğim kondisyon oraya. En iyi Yunus gelecek yani.
İkinci öğün yine 4 yumurta bir sarı, 40 gram pirinç unu. 4 yumurtalı 40 gram pirinç unlu tart yapıyoruz. Sonra üstüne protein tozu ve orman meyveleri gelecek. 8 yumurtanın 4'ü burada. 4'ü de fırındaki işte. <laughs> Genç kalmamız lazım. Dün iş yerinde salonun sahibi gördü kutuyu. Duygu bu ne diyor bana. Dedim hocam genç kalmam lazım. Cilt için gerçekten ama vitaminler önemli. Cilt sağlığı için yani cildinin genç kalabilmesi için.
Yunus abinin cilt kalitesi de emin ellerde yani belli.
Onun zaten genetik faktörü devrede.
Ama E vitamini, biyotin, ondan sonra bir sürü şey, spirulina, prebiyotik, probiyotik hepsini almak lazım.
Bana.
Hepsi bu arada yine dokunla alakalı bir şey. Hepsinin faydası var bence cilde.
Ama bence cildin kötü olma olayı bence en büyük birinci madde bence genetikten sonra şey, kötü beslenmek.
Onu saymıyorum bile, onu bizi söz konusu bile değil.
Yani, abi biz çok iyi diyet yapıyoruz. Duygu da öyle. Duygu şu an SDM kalibra diyeti yapıyor. O bahsetse onun ürünleri falan özel geliyor. Sadece ürün içeriği yüksek lif, düşük yağ, düşük karbonhidrat ama yüksek protein ve yüksek lif.
Yüksek protein.
Bu çok önemli. Ben de öyle. Ben günü mesela şu anda akşam 5.30'da falan kapıyorum son öğünü. Hangi yarışmacı 5.30'da öğün bitiriyor? Story'den izliyorum. Hepsi 10'da falan bitiriyor. Abi otofaji denilen şey vücudun hücre yenileme olayı vücutta açken gerçekleşiyor. Yani sen sabah 7'de kalkıp zaten 5 öğün 6 öğün yapabilirsin. Onu yaptıktan sonra da ne kadar şey yapabiliyorsan, aç kalabiliyorsan o kadar artıdasın bence. Ben öyle düşünüyorum. 5.30'da önümü bir kesiyorum abi. Akşam aç yatıp sabah da aç kardiyo. İnanılmaz derece aç kalıyorum zaten. Minimum 12-15 saat arasında kardiyoya başlıyorum yine ben. Aç kalıp. O zaman da otofaji ciddi anlamda gerçekleşiyor.
Vücudun kendi ürettiği GH için de oldukça gerekli abi aç uyumak, değil mi?
Tabii çok gerekli. Yani maksimum seviyede şey çıkıyor ortaya. Yok makro tamamlama olayı var ya, onda kırmızı et yiyenler veyahut da öğün yapanlar gece 10'da. Abi senin ne işin var 10'da öğünde? Deli misin sen? En geç 8'de kapa günü. 8'den sonra bir şey sokma vücuduna. O da en geç yani. Normalde ideali bunun 6.30-7 falan. Evet arkadaşlar, bugün full day'imiz olacak. 45 dakika kardiyo yaptık. Haftaya cumartesi yarıştayız. Tam 7 gün var. Prep'teki en düşük kiloyla uyandım. 94.7. Kondisyon şu an hazır zaten. Yarın podyum yapabilirim. Ama biraz daha dibi göreceğim. Daha güzel bir piknik geçirmek adına. Şu an her şey okey. Bugün ne yiyorum, ne içiyorum? Duygu her şeyimi hazırlıyor. Bu süreçte aşırı yorgunum. Her şeyi detaylı paylaşacağım. Bugün full beraber olacağız. Bir itiş antrenmanımız da olacak omuz. Sonra da bir saç tıraşımız olacak inşallah podyum için. Full day neler yapıyoruz? Her şeyi açıklayacağım. Vizemiz de geldi dün. 3 ay geldi. 2 yarışta dediğimiz gibi okey. Romanya ile başlıyoruz. Oradan Milan'daki inşallah pro yarışmak nasip olur bize. Bir de bu tüm koşuşturmacının yanında bugün bir Duygu'nun dans dersi var. Ben de ona dahil olacağım çok ısrar ettiği için. Birlikte dans edeceğiz. Tüm gün vlogunu hepsini sizinle paylaşacağım. Yarışa da kafam dağılır. Beni iyi anlamda etkiler dans falan. Şu anda farklı şeylere odaklanıp açlığı hissetmemeye çalışıyorum. O yüzden çok iyi geçecek bence. Kahvaltıda görüşürüz. Orman meyveleri. Bu da Frank üzümü. Çok güzel bir antioksidan. Yani yaban mersinle birlikte birleşince müthiş oluyor. Yaklaşık 100 gram orman meyvesi kullanıyorum.
Hadi baba, hadi Ahmo.
Hadi.
O meşhur ilk öğün. Meşhur. Meşhur. Ya siz olmadan başlayamıyorum lanet olasılar. Bir probiyotik içeyim hemen, açım ya. Ve spirulina. Ahmet karım diye demiyorum da yapmış ha. Kabaklı omlet böyleyse o nasıl bilmiyorum.
Aa dur gel.
Kahvaltının en kötü yanı ne biliyor musun Ahmet?
Bitmesi mi?
Nasıl yapmış karın keki?
Çok iyiydi ya. Onu soracaktım şimdi. Nasıl böyle kıtır yapıyorsun buraları?
O da benim sırrım. Nasıl oluyor bilmiyorum valla. Seni pirinç unlu seni.
Burada da ikinci öğün pre-workout. Bundan sonra antrenmana başlayacağım. Bir yıldır ikinci öğünden sonra antrenmanlarımı yapıyorum. Genelde 11-1 arası aradan direkt çıkarıyorum. Burada 70 gram cheesecake'li pirinç unu var Protein Ocean'ın. 40 gram muzlu ve izo var. İzole orman meyveleri var. İnanılmaz. Çok iyi ama. Bir kişinin diyette olup olmadığını anlamak için çok ufak bir arama olsa o ona inanılmaz iyi geliyor. Bu arada bizim pirinç unları glutensiz ya. Hiç şişkinlik yapmıyor zaten. Çok iyi ya. Yarın off day. Pazarları sıfır karbonhidrat yapıyorum. Çok zorlayıcı oluyor ama düşünsene. Sadece yağ yakmak için geçiriyorsun gününü. Pirinç unu da yok. Bir protein var. İzole. Ama uçuruyor seni. Olimpiyatın en sonki şampiyonu Derek. Sabah kahvaltıda 80 gram şey yiyor. Yulaf yiyor. Adam open. Bence olayın şeyi, faktörü yüksek karbonhidrat falan değil. Bence olayın faktörü karbonhidrattan ne kadar çok yararlanabilirsin. Onu da diyetteki süreç ve depolarının boş olup belli bir günler, haftanın 3 günü de olabilir formuna göre, çok büyük adamsındır. Mesela öyle yapılabilir. Bazı günler refeed yapmak. Yani refeed'de çok yüksek karbonhidrat günü ama yine pis değil. Yani atıyorum 300 gram karbonhidratla geçiniyorsan refeed'de 600 belki 700. Yine 7 öğüne böleceksin. Ama yine onu da sindirebildiğin kadarsın. Orada da silahın şey olabilir. Step. Adım atacaksın abi. Maksimum seviyede o sindirimi aldığın karbonhidratı hücre içine taşıman için vücudu sindirime mahkum bırakacaksın. Daha hızlı hücreyi taşıyacaksın. Düşük tempolu normal yürüyorsun. Hiçbir şey yok. Zorlama yok, bir şey yok. Düz yolda yürü. 8.000 10.000 adım at. Refeed day'leri öyle bir şey söyleyeyim sana. Karbonhidrat günlerinde yürü. Eve gel formuna bak. Bak o kadar taşımış ki vücut. Damar damarsın yani. Karnın, marnın, aldığın karbonhidratın %100'üne kadar kullanmışsın. Bana şeyde saçma geliyor zaten. Böyle yapan var ya, çocukları zehirlediler ya. Dirty bulk'mış. Siktirin gidin abi. Ne dirty bulk abi. Kafayı mı yediniz? Tabii abi ya.
Ya obezlik abi iradesizlik, başka hiçbir şey değil ya. Dirty bulk nedir abi? Vücutçusun sen. Sürekli insülini tavan yaptırıyorsun. Vücuda kızartma sokuyorsun, burger sokuyorsun, tatlı sokuyorsun. Yüz kocaman. Lan büyük olsan ne olur? Hattın yok ve sağlıksızsın. Sağlıksızsın yani. Yani fast food'a dayanacak kadar gözünü bir büyüme, bir su topluyorsun zaten. Bak eğer geçmişinden yana bu zamana kadar iyi diyet yapmamışsan zaten olay nerede patlıyor biliyor musun? Adam bir define oluyor o bulk'tan sonra hiçbir şey yok ortada. Su tutmuş, ödem yapmış. Onu da atınca ortaya bir şey kalmıyor zaten. Abi herkes erken başarı istiyor da öyle bir şey yok ki abi. Uzun vadeye yayacaksın bu işi ya. Sağlığından da olmayı ver. Yani 20'li yaşlarını düşünüyorsun. 40'ında yarışan adamlar var. Kapı gibiler yani. Az kullanacaksın. Az yiyeceksin. Çok takdir ediyorum yani bu az ilaç kullanıp hani şey yapmayı, belli bir formda giden insanları çok takdir ediyorum. Ben de bir buçuk yıl oldu öyleyim yani. Kilomu koruyorum. Yani mesela bak şu anda ben yarış formundayım. Benim yarış formum 94.7 uyandım ya. 94. 700 gram daha düşüyorum. Daha da düşmem yani. Sezonda da 98-99 yani. 5 kilo alıyorum abi. Çok bozulmuyorum ki. Hadi olsun 100 kilo. 100'ü geçmek istemiyorum ben yani. Geçer miyim? 115-120 lira da çıkarım ben. Ama mevzu orada değil ki ya. Rahat. Bir de bende şey sorunu yok. Yiyorum yani.
Seni hiç hayal edemedim abi. Yüzün
Çok kötü olur kanka. Konfor bozulur. Abi şimdi bir de karşındaki insanları etkiliyorsun ya. Obez bir herif şişkin suratlı gelse bana diyet yaptıramaz. Her öğünde totalde gün içinde 6 gram tuz alıyorum. Her öğün 1 gram olacak şekilde tuzumuzu tartıyoruz. 6 gram. Bu da antrenman esnası içtiklerim.
Bu intra mı?
Intra abi, hepsi intra. 10 gram glutamin. 5 kreatin. 20 gram esans yağı. Bu da antrenmanı hazır.
Gene hoş.
Çok iyi. Nasıl yapalım?
Şöyle hocam.
Tamam. Keseriz. Tamam.
Daha iyi değil mi? Ya daha iyiymiş.
Yok ya acımasın, şey değil ki.
Yo, güzel ya. Kökü bizde.
Acımıyorsun değil mi? Bilmeden. Aşkım saçlarımız ne kadar benziyor bizim seninle. Allah'ım gidiyor saçları.
Ne şampiyonası Avrupa falan mı?
Avrupa
Ya da Ahmet'in Mehmet'in dediğinin doğruluğu diye bir şey futbolda yok.
Baksana ya.
Öyle bir geçerli olan bir... Mesela bankalar da bunu çok yaparlar.
Denge olarak uğraşıyor yani, tamam mı?
Evet.
Çok güzel, kullanışlıdır. Yani aradığını gidersin hayatta. Bir bakarsın bir gün güncel ve sen niye bu noktasına gelirsin ve bu güncellemeler çoğalırsa da bir
Gençleştin abi. Diyorsun ha. Aga kontrolünü
Mustafa abi.
zaman sonra vazgeçersin
birazcık ses getir.
Gel hayatım.
artık.
Merhaba canım.
Dur.
İrfan Can oyuncuyu da sokuyorlardı.
Bu
Galiba abi ya.
Ve yani onun kreatifliğinden yararlanmak, onun
aşıdan nasıl? Ya ne saç kesmişim bak, şuraya bak, her taraf saç olmuş.
Biraz uzun geldik abi ya.
5 kilo saç.
<laughs>
<laughs> 5 kilo saç.
bazen Fenerbahçe Belki şunu da ama eklemek lazım bu
Ellerine kollarına sağlık.
İstediğin gibi oyna şimdi.
anlamda.
Evet, bugün hafta sonu bir hafta dışarıdayız yarışa. Vallahi karımla antrenman yapacağım. Bana iyi hissettirip motive ettiği için biraz yalnızlaştık yani son zamanlarda. Sadece beraber vakit geçiriyorum. Hadi başka da kimseyle valla konuşmak da görüşmek de biraz ağır geliyor yani şu ara. Çünkü kafa farklı çalıştığı için biraz hedef odaklıyız. Bakalım biraz bir omuz antrenmanı yapacağız. Sonra bir form check yapacak Duygu. Bakacağız. Her şeyimiz okey. Yarışma kayıt okey. Çarşamba sabah 7'de uçuyoruz.
Bu video ne zaman yayınlanıyor Ahmet Bey?
Çarşamba veya perşembe.
O zaman bizi bir gün önce izleyecekler. Dışarı çok güzel oldu.
12, 15, 20 yapacağım.
<laughs> O zaman
Halim yok ama bu arada biliyor musun? Gerçek anlamda.
çok normal. Açık alandayız. Sıcak. Vücudunda karbonhidrat minimumda.
Genel olarak aynen halim yok.
Aşkım son düzlükteyiz. Kendini nasıl hissedersen öyle devam edecek. İyi ve yüksek hissedersen yüksek.
Yo abi iyiyim, sadece halsizim. Başka bir şeyim yok.
Çok normal bir tanem. Yani diptesin şu an, öyle düşün. Yani bir maratonun son artık 5 kilometresi gibi düşün.
Tabii canım. Ah.
Romanya'daki pizzacıyı düşün.
Yok, Romanya'da çok bozamayız ki.
Yok pizza yeriz canım. Arada 6 gün var. 7 gün var.
Bir tane yeriz.
Tanem 7 gün var.
Pizza değil de sushi yemeyi tercih edebilirim.
Hatta gidişi de sayarsan 7, 8, 9 gün var.
Sushi yerim.
Sushi de yeriz o şeyciden.
Aa, sen bir pizza borcun var sana orada.
Ben yemedim o zaman.
<laughs> Evet.
Fahri ile Yunus belki hatırlarlar izleyenler. Fahri ve Yunus'un yediği pizza olayı Romanya'da bir dilim yiyip sizi çekmiştim.
Fahri ile içinden geçmişti, evet. Bayağı iyiydi.
Oraya gideceğiz.
Ben sana söyledim ama sen pişman olursun bak yediye.
Sadece benim için bile o pizzadan yemelisin. Nasıl yiyorlar ama. 3 tane pizzayı tek başınıza oturdunuz. Biri de ısrar etmedi. Yok Duygu ye. Yediğimiz pizza böyle hissettiriyorsa başarılı olup yediğimizde ne hissedeceksin acaba? Yani mesela Pro'yu almışız abi. Kartımız elimizde. Gidiyoruz pizzacıya.
Ah.
Düşünebiliyor musun?
Çok iyi.
Niye gülüyorsun?
Çok güzel hayaller bunlar. Aşağı iniyoruz.
Öyle.
3, 4, aferin, 5, indir. 10. Şimdi aşkım, yukarı kaldırdığında karnını içeri kitle ve karın hiç gitmeyecek. Diyaframını tutacaksın ya. Her açışında da ağzını U yaparak, kapalı U yaparak nefes ver. Aynen bu. İt. Süpersin be. Karnı ortadan ikiye bölünüyor biliyor musun? 3, 4. Son aşkım. Enerji geldi Ahmet şu an. Ketonlar yeni devreye giriyor arkadaşlar.
Ya keton da yok devreye girecek.
Yo yo, ketonlar şu an devreye girdi. Arkadaşlarına bağırmaya başladıysa. Hadi aslan. İçinden küfür etti şu an vurdum diye. 2, 3, birazcık daha öne. 4,
Responsibility düşük.
2, 3, esnet. 4, 5, 11, son.
12. Normal 12'de full bırakıp full itiyorsun. Aferin. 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 Bravo. Aferin. Arka kol aşağıdayız.
Attığı pozlar acayip.
Dın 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 dın. Evet. IFBB New Pro Yunus Emre Özhan.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, antrenmanımızı yaptık. Antrenman sonrası öğünümüzü de yedik. Bugün karımla çok güzel vakit geçirdim. Form check de yaptık beraber. Formumu da okey verdi. 70 gram biraz jasmine pirinç, 200 gram balığımı yedim. Şimdi sormuş olduğunuz soruların bir kısmını beraber cevaplamaya çalışacağız. Sonra da videoyu sonlandırırız.
Hamama.
Evet.
Hamama gideceğiz.
Evet, sendeyim.
Bugün çok yorulduk. Ancak yarış öncesi Yunus Emre Özhan bir kere hamama gitmeden yarışa gitmiyor. O ölü derisini atıyoruz. Boya daha güzel tutuyor çünkü.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazır.
Şimdi Tayfun diye biri sormuş. Omuzlar büyümüyor hocam.
Bence şöyle yanıt verebiliriz. Büyümeyen kas grubu değil de geriden gelen bazı tip 2 kas grupları olabiliyor. Kişiden kişiye değişir bu. Bazılarının göğüsleri genetik olarak çok iyi. Bazılarının sırtı çok iyi. Ama antrenman sürekliliği ve karbonhidrat alımı eksik bölgeye göre periyotlanırsa, yani atıyorum eksik bölgende çok iyi düzenli antrenman yapıyorsundur. Güzel bir diyet yapıyorsundur. Refeed day'leri iyi kullanırsan eksik bölgene ekstra bir size attırabilirsin. O yüzden formda ve sürekli periyotlu bir şekilde diyet ve antrenmanını hiç kesmeden devam ettirmen gerekiyor diye cevap verebilirim.
Bir demiş ki kaç yaşındasın? Evet Yunus Emre hocam kaç yaşındasın?
29 yaşına bastım.
Anlamadım.
29.
29 yaşını doldurdum bitti.
Dolu dolu bitti.
30'undan yine aldım.
Ama 30'dan güne aldım sadece ama şu anda 29 yaşındayız.
29 bitti. 29 bitti.
28 bitti, 29'a bastık aşkım.
<laughs> Ya bu tartışmaya biri yanıt versin. Abi en yakın yarışma tarihi ne zaman? Özledik seni podyumda görmek. Selamlar yazmışlar.
Bir hafta sonra Romanya, ondan bir hafta sonra da İtalya Milan'daki yarışa gidiyoruz inşallah. Aksilik yok şu anda.
Vücut gelişimi yapıp koçluktan para kazanmak isteyenlere tavsiyen nelerdir?
Vücut geliştirme olarak bakmamak lazım bence buna. Birazcık tavuk pilav kafalı çok insan var bence. Buna böyle net bir şekilde cevap vereyim. Sağlık için yapan insanlara da dokunmalı. Normal basic insanlar da sporu yapıyor ve seviyor. O konuda herkese destek olunmalı. Sadece vücut geliştirme ve yarışmanın içinde kalmak bence kendini yenilememek biraz da geri kafalılık gibi hissediyorum ben. O yüzden bu işten para kazanmak istiyorsanız tüm böyle standart insanlara da, yeni başlamış insanlara da hepsine destek verip elinizden gelen yardımı yapın. İşinizi iyi yaptığınız takdirde ileride çok iyi paralar kazanacaksınızdır zaten.
Hemen devamı. Rebound ya da bulk'ta aldığın carb protein ne kadar hocam yazmış.
Çok güzel soru. Normal şartlarda yarış hazırlığında 320 gram bandında bir karbonhidrat alıyorum çiğ olarak. Bunun sadece ikisi iki öğünü pirinç unu. Diğeri de jasmine pirinç kullanıyorum. Rebound'da hiç bozmadan rutin bir şekilde 300'e devam ediyorum. Sadece rebound'un almak açısından atıyorum normalde yarış hazırlık boyunca 2 gün refeed yapıyorsam rebound'da 3 gün veya 4 günü yükselebiliyor. Ve aldığım 320 karbonhidratı da ufak periyotlarla 400'e falan çekiyorum. Maksimum bu kadar arttırıyorum. Sürekli formda gezmek için karbonhidratı minimumda tutup sadece eksik bölgemi kapatma yöntemim de refeed day'ler yani tamamen.
Başka bir şey yapmıyorum. Rebound to Refit Day ile çok iyi atlattığımı düşünüyorum.
Türkiye'de Men's yarıştıktan sonra NPC tarafına geçişte off sezon nasıl olmalı, nasıl planlanmalı? Çok detay bir soru.
Evet. Evet, güzel ama güzel soru. Bu birazcık kas kütlene bağlı çünkü Türkiye'deki kas kütlesiyle NPC'de istenilen kas kütlesi arasında birazcık fark var. Bir de NPC'de Türkiye'de natürelde derece yapabilirsin. 2019'da ben Türkiye ikincisi olmuştum natürel bir şekilde. Yapılabilir. Çok böyle bir kas istemiyorlar Türkiye'de ama NPC'de kas dolgunluğu, kuruluk hepsini bir arada istedikleri için bence naturallik olarak söyleyeyim, minimum böyle 4-5 yıl Türkiye'ye iyi bir süreç geçirip sonra da 1 veya 2 yıl çok güzel bir periyot yapıp kullanman gereken şeyleri kullanıp bir rebound etkisi yaratıp NPC'ye girilebilir. Ama Türkiye ile arasında minimum bence 1 veya 1,5 yıl olmalı yani. Çünkü orada da kafayı oynamak istiyorsan, yani girmek için herkes giriyor zaten.
Yarışmacı olmayıp yarışmacı gibi yaşayanlara önerilerin nelerdir?
Bunu biraz açayım. Ya bence çok iyi bir şey bu.
Soruyor.
Bir kere disiplin gerektiren bir durum. Bir de formda gezmek ve o disiplinli hayatını devam ettirmek, hangi mesleği yaparsan yap sana 2-0 yer açacaktır hayatın boyunca. Saygınlık kazanacaksındır. Ama yarışmacı olmayıp da o disiplinli giden ilaçlı mı gidiyor, ilaçsız mı gidiyor? Yarışmacı olmayan bir insan ilaç kullanmamalı bana kalırsa. Çünkü getirisi olduğu kadar götürüsü de var bu işin. Birazcık daha düşünmek gerekiyor ve mesleğin buysa gerçekten ilaç kullanman gerekiyor. Yarışmacı olmayıp da formda gezen natural bir bireysen müthiş bir şey, özveri. Böyle devam etmen dileğiyle inşallah.
Demiş ki eşitsizlik için ne yapılmalı? Kaç set, kaç tekrar?
Eşitsizlik için serbest ağırlık bir single hareketler tek tek daha süreci iyi yönetmeni sağlayacaktır.
Makineden uzak durmak lazım.
Makineden evet uzak durulabilir ama yani gerçekten o aşamada da geçmiyorsa bir kontrol gereklidir. Çünkü bazı insanlarda skolyoz oluyor ve skolyozun bir tarafı sinirsel ileti gitmesi bir tarafa daha geç gittiği için sağ tarafa atıyorum daha sonradan kontrol edebiliyor. O da antrenman esnası eşitsizlik yaratıyor. Onu kontrol edip öyle doktor eşliğinde devam edebilmeli.
Önce çalışıp eğer düzelmiyorsa bol direnç bantları, lastiklerle bol bol kalistenik çok iyi gelir eşitsizliklere bence.
Yani düzelmiyorsa tekrar doktor eşliğinde. Aynen. Evet.
Bir sonraki soru. YouTube'da aktif olacak mısın abi? Yarış hazırlığı vlog tarzı gelir mi? Geliyor arkadaş. Geliyor.
Evet, karım geliyor.
İzleyin, geliyor. Bundan sonra ensenizde. Yunus'un nefesi ensenizde. Bundan sonra bol bol video geliyor. Bak çok güzel. Bozduğunda telafi için neler yapıyorsun abi? Veya bu süreçte bozduğun zamanlar oluyor mu?
Yarışma süreci yani.
Evet, yarışma sürecinde bozduğun zamanlar oluyor mu?
Evet, oluyor ama yani bunu karımla ortak karar alıyoruz. Bozmayı da
Dürüst ol şimdi bak. Bu dürüstçe bir soru sormuş.
sonrasında da telafisi de var bizde. Bizdeki telafisini sen söyle o zaman.
Ya telafi değil, Kesinlikle bozmadan biz öyle birini görmedik yani, tanımadık sporcu camiasında, bu sektörde.
Ya illa bozuyorsun abi. Yani hayat stresle dolu yani olabilir.
Bozuyorsun. Stres oluyorsun, geriliyorsun ve seni mutlu edecek tek şey yemek yemek. Şimdi Yunus Emre bozuyor. Bozduktan sonra üzgün ve çok mutsuz oluyor, melankoli oluyor. Ama sonra biz diyoruz ki ertesi gün, yani bu 3 gün içerisinde anlıyoruz formu düzelip düzelmiyorsa bırakıyoruz. Düzeliyorsa 3 gün içerisinde o ödem, o su, her şey gidiyorsa evet biz bu formu ne kadar sürede toparlayabiliriz görebiliyorsak devam ediyor. Ama eğer göremiyorsak zaten pes ediyor.
Ya yakın zamandan şöyle bir şey verelim. Biz 40-50 adet böyle arladı kızarmışlı sushi ile devam ettik. Sonra süreci ben ne yaptım? Ertesi gün bir sıfır karbonhidrat yaptım. 2 öğün yaptım. 2 öğünde de sadece protein aldım. Ve atıyorum gece 12'de yediğim için sushi, ertesi gün ilk öğünümü akşam 5'te antrenmandan sonra yaptım. İkincisi de şöyle. İkinci gün normalde 320 gram karbonhidrat alıyorsam ikinci gün 140-150 bandı bir idman öncesi bir idman sonrası aldım.
Evet, yürüme sonrası.
Üçüncü gün de böyle ya amacım buradaki su tutumunu minimum seviyede tutup ve ertesi günkü kardiyoları mutlaka su içmeden devam ettiriyorum. Çünkü aldığım karbonhidratın %100'ünü hücre içine taşımak istediğim için.
Yani aslında
Daha fazla sulanmamak için. Evet.
bilinçli diyet bozuyor. Yani Yunus, evet ben şu an bozmak istiyorum, bozacağım.
Evet.
Şu an bozuyorsam o zaman hiç su almamam gerek deyip suyu kesip yükleme gibi düşünün.
Aynen. Aynen.
Diyeti bozuyor. Ertesi güne kadar, öğlene kadar, kardiyosuna kadar su almıyor.
Tabii.
Sonra suyunu alıyor.
Ben o karbonhidratın dibine kadar kullanıyorum yani bozduğumu.
Antrenmanını yapıyor.
Ama mümkünse tabii kızartma bozma olmazsa daha iyi.
Aynen öyle. Ama sushi güzel tolere edilebilir bir şey sushi.
Tabii sushi zaten çiğ balık yani olacak.
Başka bir şey olursa tolere edilemeyebilir yani. Ne yediği önemli burada. Eğer çok pis bir şey, çok yüksek karb, çok fazla nişasta tüketiyorsa belki daha farklı olabilir ama çok minimum da o ya.
Tabii canım. Bir de metabolizman yarış süreci hayvan gibi yani bir kere bozdun diye küsmemen gerekiyor abi. 3 gün sonra bambaşka bir adam olarak uyanıyorsun.
Yunus da öyle oldu. Yunus mesela pes etti yani. Dedi ki ben çok büyük bir yarışa gidiyorum.
Aa,
Vizem de belli değil. O zaman yapmıyorum dedi. Ama sonra ertesi gün bir uyandı. Baktık yani.
batır batır.
Dedim ki bırakmamalısın yani. Tam zamanı şu an dedim yani. Ve şu anda da sonuç mükemmel. O yüzden bozmak da bazen belki ihtiyaç olabilir. Belki daha iyi gelebilir. Kontrol etmek lazım. Ben fizikçi olarak kol ölçüsü nedir diyor.
Bunun bir kol ölçüsü yok ya men's fizikçi olarak. 50 olup men's fizik yarışabilen de var abi. Tamamen oran ve orantıyla olan bir şey.
Denge.
Yani atıyorum bazılarının omuzu ufacık, kolu kocaman abi, yapmayacaksın o zaman yani. Veyahut da omuzlarını yükleneceksin. Kolu daha pasif tutacaksın. Bir kol ölçüsü yok bunun. Tamamen vücut orantılı olması lazım. Başka hiçbir şey yok. Arkadaşlar soruların bir kısmını cevaplamaya çalıştık birlikte. Çok güzel bir birliktelik oldu bugün. Biraz uzun birlikte olduk. Video da uzun sürdü. Ahmet'i de yorduk bugün kardeşimi. Bütün gün bizdeydi.
Ahmet bitik şu an.
Güzel yaptık ya. Bundan sonraki yarış vloglarını da birlikte vloglarını da paylaşıyor olacağız.
Flok.
İnşallah kartla sonlanır bu işin sonu. Ondan sonra da ilk pro yarışı da yapıştırırız İtalya'da.
Arkadaşlar yaklaşık bir ay boyunca boynumuzda gezeceğiz onu.
Damızlık şey gibi.
Evet. Hepinize teşekkür ederiz. Var mı bir şey diyeceğin aşkım?
Canın sağlığı. Bu video biz yarışmadan bir gün önce yayınlanacak. Sizden tek isteğimiz bu videoyu izledikten sonra şöyle bir ellerinizi açın, bize bir dua gönderin.
Dua edin, evet. Önemli.
Evet, bu sefer olması lazım. Çünkü sabrımızın son noktasındayız. Tam kırılma noktasındayız. Başarmamız gerek. Hadi bismillah diyelim. Kalk.
Hadi bakalım. Okeyiz.
Dağılalım.